Şanlıurfa'nın Bozova ilçesinde sulama kanalına giren Mustafa Polat'la onu kurtarmak için peşinden suya atlayan ağabeyi Ahmet Polat akıntıya kapılarak boğuldu. Olay Bozova ilçesine bağlı Üçdirek mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre uzun süredir psikolojik sorunları bulunduğu öğrenilen Mustafa Polat, evlerinin yakınından geçen sulama kanalına atladı. Kardeşinin kanalda boğulmak üzere olduğunu gören ağabeyi Ahmet Polat, yüzme bilmeyen kardeşini kurtarmak için peşinden suya atladı. İki kardeş de bir süre sonra akıntıya kapılarak suda boğuldu. Kardeşlerin gözden kaybolduğunu görenlerin ihbarı üzerine olay yerine jandarma, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kanalda arama yapan dalgıçlar bir süre sonra iki kardeşin de cansız bedenine ulaştı. Sudan çıkarılan kardeşlerin cenazesi otopsi için morga kaldırılırken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Baba çıktı.